Arkadaşlar merhaba. Yeni bir güreş analiz videosuyla bugün birlikteyiz. Genellikle altın madalya karşılaşmalarını veya güreşçilerimizin uluslararası arenada madalya kazandığı mücadeleleri izliyoruz. Bugün ise farklı bir maç seçtik. iki bin yirmi yılında Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da yapılan Bireysel Güreş Dünya Kupası'nda yetmiş iki kilo kadın güreşçimiz mavi mavi izlediğiniz Buse Tosun'un ilk karşılaşması, tur mücadelesi. Neden bu mücadeleyi seçtik? Gerçekten çok farklı bir karşılaşma. Bir güreş maçında bir Türk kadınının açık ara mağlup duruma düştükten sonra geri dönüşünü izliyoruz bugün. Şimdi mücadelenin ilk dakikası, ilk saniyeleri iki güreşçinin birbirini ölçmeye ve tartmaya çalışmalarıyla başladı. Doğrusunu söylemek gerekirse Buse Tosun hani yüz mücadele yapsa bu Hintli güreşçiyle, rakip Preet Kaur Gursharan isimli Hindistanlı bir güreşçi. Bu yüz karşılaşmanın yüzünü de Buse Tosun çok rahat kazanır arkadaşlar. Açık ara önde. Teknik olarak, güç olarak her anlamda. bin dokuz yüz seksen bir doğumlu bir güreşçi rakip. Buse Tosun ise bin dokuz yüz doksan beş doğumlu. Aralarında tam on dört yaşta fark var. Bu güreş sporunda muazzam bir rakam. Ama ne kadar üstün bir güreşçi olsa da Buse Tosun, ki bakın bu saniyeye kadar bir puan alamamış olmasına rağmen, ki son hareketinde de e, Hintli güreşçi Buse'yi dışarı taşıdığı için bir sıfır öne geçmiş oldu. Ve ne oluyor, ne bitiyor dediğimiz dakikalar burada başladı. İlk puanı aldıktan sonra bakın uyarı sürekli olarak Buse'ye geliyor. Buse'nin daha aktif olmasını istiyor hakem. Gerçekten de Buse kendisine yakışan gibi güreşmiyor. Pasif olduğu için kadınlarda ve serbest stilde uygulanan bir kural otuz saniyelik süre işlemeye başladı. Bu otuz saniyelik süre içerisinde aktif olmanız isteniyor. Puan almanız isteniyor. Eğer ki aktif olamaz ve puan alamazsanız, ki Buse de burada aktif bir oyuna geçemiyor, rakibinize bir puan daha veriliyor. İşte otuz saniye sonuçlandı. Rakip iki sıfır öne geçti. Buse Tosun'un kadın güreşinde önemli bir isim olduğunu belirtelim. Yasemin Adar'la beraber iyi bir jenerasyon. Gerçekten Türk kadınının güreş sporunda neler yapabileceğini çok net bir şekilde gösterdi Yasemin Adar'la beraber Buse Tosun. Aynı zamanda Evin, Evin Demirhan, Bedia Gün gibi isimler.
Buse Tosun'un Avrupa'da, dünyada, gençlerde olsun, U yirmi üçte olsun, büyüklerde olsun birçok başarısı var. Bakın artık son saniyelere giriyoruz ilk devrede. Bir oyun çabası ama burada başarılı olamadı. Buse rakibini dışarı taşıyamadı. Hintli güreşçi onu dışarı çıkarmış olduğu için kolay da bir puan aldı aslında. Çok acemice bir puan verdi Buse burada. Ve ilk devrenin son saniyelerinde artık Buse üç sıfır ilk devreyi mağlup olarak kapatıyor. Ama çok ilginç bir ikinci devre bizi bekliyor. Bundan emin olabilirsiniz. İşte ikinci devre için iki güreşçi de minderdeki yerlerini aldı ve ikinci devre başladı. Tabii biz Buse'den aslına bakarsanız daha bu karşılaşmanın ilk devresinde teknik üstünlük bekliyoruz. Ama bir şekilde çok tutuk bir oyun sergiliyor Buse Tosun. Sanmayın ki üç sıfır geride ama Hintli güreşçinin de öyle çok aman aman bir güreşi yok, hareketi yok ortada. Ama bir şekilde şans şu sürekli olarak onun yanında. Süre daraldıkça kenardan uyarılar da artmaya başlıyor. Teknik direktörümüz Efraim Kahraman Buse'yi sürekli olarak silkelenmesi, kendine gelmesi konusunda uyarıyor. Çünkü gerçekten bu mücadele Buse Tosun'a yakışmıyor. İşte ilk hareketini Buse burada yaptı. Bastırdı rakibini dengesini bozarak. üç ikiyi yakaladı. Ama tabii ki bu bize yetmez. Arkasından bir oyun gelmediği için makul bir sürede hakem güreşi tekrar ayağa kaldırdı. Minderin ortasında tekrar başlıyor güreş. Buse yavaş yavaş oyun arayışlarına girmeye çalışıyor. Elenselerle rakibini yormaya ve yıpratmaya çalışıyor. İşte burada bakın Efraim Hoca'yı görüyorsunuz ne kadar heyecanlı. iki puan diyor, bastırma diyor. Ama hakemler bu hareketi bastırma olarak değil, dışarı çıkarma olarak nitelendiriyor. Ve bir puan veriyor. Skor üç üç. üç üçlük beraberlikte son puan aldığımız için ve puan dağılımı eşit olduğu için biz öndeyiz. Ama işte burada beklenmedik bir hareket. Hintli güreşçi bir anda bastırdı. beş üçü yakaladı ve bakın yeni bir oyuna, kilit oyununa giriyor. Zor bir pozisyonda yakaladı Buse Tosun'u. Şimdi buradan kilit hareketlerine başlayacak Hintli güreşçi. Buse kendisini kurtaramadı. Bakın birinci kilit, ikinci kilit ve arkasından üçüncü kilit. Arka arkaya ikişer puan aldı. Toplam altı puan aldı Hintli güreşçi burada. Ve skoru on bir üçe getirdi. Ve aynı zamanda Buse de ne yazık ki bir sakatlık yaşıyor.
Bir problem var. Kontrol ediliyor hemen. Buse'nin tedavisi tamamlandı. Sadece bir dakika yirmi beş saniye var. Ve sekiz sayı geridesiniz. Güreş sporunda muhteşem bir skor. Ama işte Buse Türk kadınına yakışanı yapmaya başlıyor. Hemen toparlanıyor. Rakibini dışarı çıkardı, bastırdı. iki puan aldı. on bir beşe getirdi skoru. Hemen arkasından bakın yine dengesini bozdu. Bastırarak bir iki puan daha aldı. Skor on bir yedi. Efraim Hoca sürekli olarak bağırıyor Buse'ye. Üzerine gitmesi, kendine gelmesi için. Bakın Hintli güreşçi de Buse'nin parmaklarını tutarak ona oyun yaptırmamaya çalışıyor. Hakemden bir taraftan da Efraim Hoca'ya bir uyarı var sakin olması konusunda. Hintli güreşçinin parmak tutuşundan dolayı bir puan verildi ihtar olarak. on bir sekize geldi skor. Mücadelenin bitmesine bir dakika var. Hani on bir sekize yakalayan Buse buradan geri döner mi? Evet, Buse çok rahat geriye dönebilir. sekiz sayı geriye düşse de, açık ara mağlup durumda olsa da Buse Tosun'dan her an her şeyi bekleyebilirsiniz. Hiçbir zaman yılmayan, sürekli olarak çalışan ve son saniyeye kadar maçı çevirme arzusu olan bir güreşçi. İşte bakın bastırdı, rakibinin arkasına geçti. Tam olarak hakimiyeti sağladı. iki puan daha aldı. on bir on oldu ve arkasından bir çırpma hareketi. İşte bu çırpma hareketiyle on iki on, yirmi beş saniye kala sekiz farkı kapadığı gibi bir puanla öne geçti. dokuz puan birden aldı. Yaklaşık olarak bir dakika gibi kısa bir süre içerisinde. Ve artık son on sekiz saniye. Buse'nin her ne kadar dizindeki sakatlık onu biraz engellese de, yorsa da o gerçekten muhteşem bir güreş imza attı. Bir güreşçinin eğer yılmazsa, azminden ve hırsından bir şey kaybetmezse, mücadelede çok açık ara geriye düşse dahi neler yapabileceğini, Türk kadınının gücünü bizlere bir kez daha gösterdi. Ve Hintli güreşçiyi on iki on bir skor mağlup ederek, gerilerden gelip mağlup ederek mücadeleyi kazanmayı başardı. Güzel bir mücadele örneğiydi. Her ne kadar madalya karşılaşması olmasa da güreş sporunu bizlere sevdirebilecek ve güreş sporunda neler yapılabileceğini göstermek için güzel bir örnekti. Buse Tosun'a teşekkür ediyoruz.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.